Tabi buna deve diyorlar ama biz deve olduğunu anlayamadım. Niye anlayamadım? Kafasını kırdılar. İşte orta tarafı kırmışlar. Deve olduğunu söylüyorlar. Burada bir mihrap var. Buradan görebiliyorsunuz umarım. Şöyle derinliği olan bir mihrap. Böyle geliyor. Şimdi burayı da toprakla bir tutmuşlar. Burası bir dua yeri malum. E dua yeri bize ne, birine dua ediyor. Yani mezara dua ediyor. Mihrabı şöyle göstereyim size. Şöyle bir mihrap. Bunun ortalama on on beş metre ilerisinde şurada bakın şöyle göstereceğim. Şurası sınırı. O da şöyle geliyor. Şuradan şöyle bir odası var. O da böyle geliyor. Şu gördüğünüz taş odanın üst sınırı. Odanın üst sınırı. Şöyle. Odanın üst sınırı burası. Odanın bir duvarı da buradan aşağı iniyor. Şöyle. Hemen şöyle göstereceğim. Odanın bir duvarı böyle aşağı iniyor. Burası aynı zamanda tünelin duvarı. Bu istikamet. Tünelin bir duvarı burada. Burası bayağı bir geniş tünel. Tünelin bir duvarı burada. Bu alt duvarda şöyle devam ediyor. Alt duvarda şu beyaz taştan itibaren alt duvarda böyle geliyor. Şimdi şöyle bir gösterirsem daha iyi olacak. Şu beyaz taş tünelin bir duvarı. Bu tünelin duvarı odanın duvarı ile beraber. Odanın duvarı ile beraber iniyor aşağıya. Alt duvar şu şekilde şu beyaz taşa kadar geliyor. Şurada o da şunun içinde. Şu gördüğün alanda bir mezar var. Güneş vuruyor. Buradan çekersek. Şurada bir mezar var. Bu adam doğu batı yatıyor. Doğu batı yatanın güneyden gelen de bir tüneli var. Malum. Tünelin şimdi girişini açtık. Tünelin girişini göstereceğim. Tabi biraz derin kazdılar. Biz müdahale edene kadar bir iki metre, üç metre daha derin kazdılar. Ee, burada lahit var. Frekansla baktım, mezara baktığımda ortalama buradan Şu alana kadar uzun bir lahit verdi. Adam içinde yatıyor. Parayı ayak ucunda verdi. Başka içinde herhangi bir yatan yok bu odanın. Yani burada oda mı olur? Hemen ön yargılı olmayın. Şimdi odanın size girişini göstereceğim. Alan çok temiz, hakim bir tepeyi seyrediyor yani. Komple ovayı seyrediyor. Önü komple açık. Bu alt taraflarda da alt taraflarda da yine odalar var. İçinde yatanlar, çok yatanlı olan var. yedi sekiz mezarlı olan var. İşte e, derenin çatal yaptığı yer var. Tabii yürüyüş patika yolunun çatal yaptığı yerde güzel oda var mesela. Bunların hepsi aynı istikamette. Yani bu gösterdiğim oda P tipi oda. P tipi diye adlandıracağım. Tünelin duvarı ile odanın yan duvarı bir geniş bir oda. İçeride yatan bir tek bir lahit var. Şimdi bu adamın tünelinin girişini göstereceğim size. Şimdi girişte şimdi büyük bir kaya var. Bu kayanın üzerinde şurada bir hayvan figürü var. Şöyle burun yapmış bir hayvan figürü var. Bunun istikameti şu alan. Burası da girişte ortalama beş adım geliyor. Yine burada da doğu batı yatan bir mezar var. Doğu batı yatan mezar var. Adam böyle yatıyor. Şurada da parasını veriyor. Bunun derinliği iki metre civarı aldık. Odanın giriş derinliği ortalama dört beş metre verdi. Zaten çıkan taşlar da böyle metre de aynı şekilde tuttu. Burası da bu işin piç mezarı diyebileceğimiz, işte yatan adamın piçi diyebileceğimiz bir alan. Evet. Tünel giriş taşlarını gösteriyorum. Evet. Az önceki taşımız. İşte oda dediğimiz yer. Güneş vuruyor, görüyorsunuz umarım. İşte hayvan figürü kafa dediğimiz yer. İşte şurası mezarı. Piç mezarı. Şimdi buranın üstü toprak kaplıydı. Böyle. Şöyle göstereyim. Toprak kaplıydı. Buradan başladılar toprağı almaya. Bu kaya çıktı. Tabi bu kaya çıktığında bu kayanın buraları falan toprak değildi. Üstünde kaya vardı sadece. Üstünde kaya vardı sadece. Burası açıktaydı. Burası da kapalıydı. Burayı parça parça taş, kare kare taş söktüler. Şimdi size Horasan göstereceğim. Horasan sıvadır. Bilmeyen arkadaşlar bilenlere söyler. Horasan sıvadır. Bakın.
Bu bir kare taş. Bak burası bir kare taş. Bu arası horasan sıvı. Hep bu şekilde söküldü. Hep bu şekilde söküldü. Tabii bunları çok zorlandılar. Bunlar kare kare taşları söke söke. Tabii bu aralarındaki horasanları kırmak bayağı zor oldu. Devam ettiler. Bunlar kaya. Şöyle göstereyim. Bunlar kaya. Bak bu kaya. Yani kil toprak. Bak bu kil toprak. Bunun ismi yağlı kil toprak. Şöyle bak, rengine bak. Bu kaya. Şimdi şunlar da parça parça bak. Esas kazılması gerekiyor. Bunu geniş bir şekilde açman gerekiyordu. Bunlar buradan açmışlar. Kayalar. Kaya. Sineklik buradan. Kaya devam ediyor. Şurada bir set var. Boyun var. Yani böyle bir kemer yapmış. Burası da kil toprak bak. Rengi gör. Bak. Şu da kil toprak. Gri. Şunun aynısı. Şu alttaki kaya. Bak bunun altı kaya. Nereye kadar kaya? Şuraya kadar kaya. Bir taş atacağım bir saniye. Telefonu düşürmeyelim. Taş. Evet. Şurası artık toprak. Şurada az önce bir kare taş vardı. Arkadaş biraz uğraştı, onu düşürdü. Ee, şurada taş da bulamıyoruz atmak için. Evet. Şurada tam bir kare taş vardı. Şu açık olan yer var ya. İşte orada. Orada tam bir kare taş vardı. Kare taşı az önce düşürdüler sopayla taşla filan. O alt tarafta şu gördüğün artık bitiyor. Yani şu alan. Buradan itibaren tünele girecek. Şimdi giriş yeri burası. Ve şurası. Yani şurası giriş yeri. Şu şekilde. Buradan girecekler. İşin ilginç tarafı şu. Buradan girdiklerinde direkt tünele odaya götürmüyor sizi. Dikkat edersen taşlar bu şekilde devam ediyor. Yani buradan giriyorsun. Buradan giriyorsun. Hafif bir kavis yapıyor ve seni tünele götürüyor. Bakın tekrar. Burası kil toprak. Bu kaya. Şu aşağıda gördüğünüz şu taş kaya. Kaya. Bu gördüğünüz set toprak. Şu boyun toprağın aynısı. Ama şurası kaya. Buradan girdiğin zaman tünele sokuyor. Yani bu tarz işlerde burada doğu batı olan mezarın giriş yeri. Burada da mezar açtılar. Kemikleri çıkardılar. Şimdi yapmaları gereken bir de kazıyı bunlar biraz fazla abarttılar. Biz yetişene kadar toplam altı metre oldu aşağısı. Şimdi dolduracaklar içini ve buradan devam edecekler. Yukarıdan aldığımız metre de zaten şu kalınlığı doğruluyor. Kalınlığı doğruluyor.
Yer buradan giriş yapıyor. Tünelin devamı şu gördüğünüz beyaz taşlardan itibaren. Tünelin yan duvarı, odanın yan duvarı, tünelin bir duvarı burası. P şeklinde gelen bir oda. Tam bu istikamette de şöyle göstereyim size. Bu taşın üstü aynen bu şekilde. Kırılma mırılma hiçbir şey yok. Bu taşın zaten altı boş. Şöyle göstereyim. Sanki yapıştırma gibi.
Lap duvarsız bura mən gələsi.
Hayırlı olsun inşallah.
Nə pis sözlər olsa sən yanında olsun. Mən də qıraqdan gəldim.